Çift ilmek atma yöntemiyle dört ilmek attım. Geri ördüm ve beyazı ekleyeceğim. Beyazı ekledim. Şöyle alayım. Şöyle bir tanesini tutmam lazım. İp kayıyor. Şöyle çekiştireyim. Evet. bir, iki, üç, dört. Geriye gidiyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört. Dönüyorum arkadaşlar. Bu sefer siyah renge geçeceğim. İki tane ip olunca şey olabiliyor. İpler karışabiliyor ilk başta başlarken. Hemen yine dört kez örüyorum. Geriye dönüp tekrar iki, üç, dört. Şimdi geldim beyaza. Şöyle şuradan alayım. Bir saniye. Evet arkadaşlar, beyazla örüyorum. dört. Hemen diğer şişimi kaydırıyorum. Şimdi benim buradan beş ilmek çıkartmam gerekiyor ya.
Arkadaşlar şuradan şuradan çıkartırsam açıklık oluşabilir. Şöyle şu alandan giriyorum, şu alandan çıkıyorum ilk başta. Pardon, bir saniye olmadı. Hemen bir düz, bir dakika, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve dört tane kenar ilmek arkadaşlar. Geri dönüyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört kenar ilmek, on bir tane düz, ters iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, dört tane kenar ilmek. Şimdi e, modelimizin birinci sırasını yapacağım. Evet, dört tane kenar ilmek, bir tane ilmeği örmeden aldım. Hemen ayrıcımı tak. Bir ilmek örmeden al, bir ilmek ör, bir ilmek örmeden al. Ayrıcımı tak. Bir ilmek örmeden al, bir ilmek ör, bir ilmek örmeden al. Ayrıcımı tak. Bir ilmek örmeden al, bir ilmek düz ör, bir ilmek örmeden al. Hemen ayrıcı tak. Bir ilmek örmeden al ve kenar ilmek. Şimdi sizlerle birlikte ikinci sırayı yapayım.
bir, iki, üç, dört tane kenar ilmek. Örmeden al, ayraç, örmeden al, bir düz ör, örmeden al, ayraç, örmeden al, bir tane düz ör, örmeden al, ayraç, örmeden al, bir tane düz ör, örmeden al, ayraç, örmeden al ve dört tane kenar ilmek. Arkadaşlar ben her tarafı örmeyeceğim. Sadece size modelin kurulumunu gösterdim. Modeli bu şekilde kuracağız. Arkadaşlar on birinci sırayı birlikte öreceğim. dört tane kenar ilmeğimi örüyorum. Bir tane düz, ayrıcımı atlattım. Düz, dola, bir düz, ters örüyorum. Bakın burada e, yuvarlak içinde üç tane çizgi var. Hemen bir altı iniyorum şuraya. Buraya inersem e, bozuk oluyor arkadaşlar. Tam şuradan bakın, pardon. Şimdi şurada benim birinci aralığım. Şurası benim ikinci aralığım. Şimdi şu bir, şu bir, şuradaki aralık iki. Hemen bu aralığa batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane ilmek çıkarttım. Bu ilmeği bıraktım. Sonra düzelteceğim orayı arkadaşlar. Ters, düz, dola, bir düz. Ayrıcımı atlattım. Tekrar yapıyorum. Bir düz, dola, bir düz, ters. Bakın tekrar buraya geldim. Şu birinci aralığım. Şuradaki ikinci aralık. İkinci aralıktan batacağım. bir, iki, üç, dört, beş tane ilmek çıkarttım. Bıraktım. Ters, düz, dola, bir düz, ayrıcımı atlattım. Bir düz, dola, bir düz, ters. Tekrar yapayım arkadaşlar. Bakın şu birinci aralık, şuradaki benim ikinci aralığım. Hemen ikinci aralığa batayım. bir, iki, üç, dört, beş. Ayracımı atlattım. Ters, düz, dola, iki tane düz ve kenar ilmek. Bakın şöyle oldu. Bunu örerken diğer taraftan örmeye gittiğinizde bu arkadan toparlayacak. Şimdi ters sıramı öreyim. Ben sadece şuradaki yeri göstermek için e, size burayı gösterdim arkadaşlar. Burayı bu şekilde yapacaksınız. Şimdi on beşinci sırayı öreceğim. dört tane kenar ilmeğimi örüyorum. Bir düz, ayracımı atlattım. Tekrar yeri bir düz, dola, iki düz, ters, iki düz. Bakın orada e, ters A işareti var. Ters A işaretini alırken arkadaşlar bu örmeden al demek. Bunu iplik ön tarafta bu şekil alacağız. Tamam mı? Bu şekil alacağız. Yapacağımız şey bu. Şimdi burada hemen e, bir ilmek alta iniyorum. Ve buradan bir, iki, üç tane ilmek çıkarttım. Beyazı attım. Burada siyah kaldı. Tekrar ipi ön tarafa getirdim. Aldım. İpliği arka tarafa geçirdim. İki tane düz. Ters. Bir saniye. İki düz, ters. İki düz, dola, bir düz. Ayracımı atlattım. Tekrar gösteriyorum. Bir düz, dola, iki düz, ters, iki düz. Şimdi burada tersim var. Arkadaşlar siyahım var. İpi öne alıyorum. Bu şekil arkada. Şimdi burada beyazım var ya, bunu da bir alta iniyorum. bir, iki, üç ördüm. Beyazı bıraktım. Burada siyah var. Örmeyeceğim. İpimi öne aldım. Bu şekil.
Siyahım bu şekil olacak. İki tane düz, ters, iki düz, dola, bir düz, ayracımı atlattım. Diğer tarafı da öreyim, tersteki işarete geleyim. Şimdi ters arasını öreceğim. Dört tane kenar ilmek, ters, ayracımı atlattım. Tekrar başlıyorum. Ters, bakın burada ters çeviriyor yapacağım. İlmeğimin şöyle ters çeviriyor. Tekrar göstereyim. Normalde tersi böyle alırsın ya. Bunu şu taraftan ters çeviriyor alıyorum. bir, iki, üç tane düz, iki tane ters. Bakın burada ilmeği bu şekil. Bakın iplik, iplik önünde şekilde alıyorum. Hemen bir, iki, üç. Bakın tekrar siyahım var. İplik önünde. Pardon. İplik önünde olmayacak arkadaşlar. Bak karıştırabiliyoruz. Şöyle. Evet. Ters, ters, ters. Tekrar bu şekil olacak. İki tane ters. Bir, iki, üç tane düz, ters çeviriyor ve ters. Evet, devam ediyorum. Ayrıcımı atlattım. Ters, ters çeviriyor. Bir, iki, üç tane düz, iki tane ters. Bu şekil alıyorum. Ters, ters, ters. Bakın tekrar bu şekil alıyorum. Ters, ters. Bir, iki, üç tane düz.
Ters çevir ör. Ters. Arkadaşlar bu şekil olacak. Bu sırayı yaptığınızda görünüş böyle olacak. Bak siyah altta kalıyor. Yeşil beş yazan kesmeyi şu şekil yapacağız. İki tane ilmeği alın. Pardon, üç tane ilmeği alın. Bunu bu tarafa aktarın. Bunu da bu tarafa aktarın. Bunu bu şişe alın. Tabii bu tarafa doğru düzeltiyoruz. Bu şekil aktarım yapıyoruz. Az sonra tekrar göstereyim. Tekrar beş kez olan yere geldim. Bakın. Bunu bu tarafa alıyorum. Önce şu şekilde geçirdim. Sonra bir saniye şunu şöyle bir düzelteyim arkadaşlar. Normalde göründüğün yer böyle ya. Bu şekilde düzeltiyorum. Tekrar bunların üstüne atıyorum. beş kesleri bu şekilde yapacağız. Arkadaşlar burada ikiye iki e, sol çapraz yapacağım. Arkadan bu şekil alın. Çıkartın ve takın. Bakın ipim bu sola doğru çapraz yaptım. Hemen bir iki ilmek örün. Dolayın. iki ilmek düz örün. Bu benim ikiye iki sol çapraz arasında dola. Şimdi arkadaşlar sağ çapraz arasında dola alacağım. ikiye iki hemen ilmeklerimi çıkartıyorum. Takıyorum. Sol çapraz yaptıktan sonra ikiye iki, ay sağ çapraz iki ilmek ördüm. Dola yaptım. iki tane ilmek düz ördüm. Arkadaşlar bu işaretin anlamı önce çapraz yap. Sola çapraz yapıyorum. Şişime taktım. Bakın sola çapraz yaptım. Bir tane düz ör.
Bir tanesini örmeden al. Bu şekil. İki tane düz. Buradaki terimi yaparken arkadaşlar iki ilmek ikiye iki önce sağ çapraz yapıyoruz. Şimdi örerken iki tane düz örüyorum. Bir tanesini örmeden al yapıyorum ve bir tane düz örüyorum. Arkadaşlar burada farklı bir teknik uygulayacağım. ikiye iki sol çapraz yapıyorum. Şimdi örerken bir tane örüyorum. Bunu örmeden alıyorum. Bu şekil. Dola diyorum. İki tane düz şekilde ördüm. Bu benim e, sol çaprazımda. Şimdi sizlerle birlikte sağ çapraz yapayım. ikiye iki sağ çapraz yapıyorum. İki tanesini örüyorum. Dola, bir tanesini örmeden al yapıyorum bu şekil. Dola, örmeden al ve bir tane düz. Bu şekil yapacağım arkadaşlar. üç sol kez. Bir ilmeğimi örmeden alıyorum. Sağ kez. Ve bunu bu tarafa aktarıyorum. Bu üç sol kez. Bir düz. Şimdi iki ilmeğimi birden ör. İlmeğimi yer değiştir. Bunu bunun üzerine at. Ters. üç sol kez, bir düz, üç sağ kez.